Merhaba arkadaşlar, yirmi beşinci SolidWorks uygulamasına hoş geldiniz. Bu uygulamamızda görmüş olduğunuz parçayı modelleyeceğiz. Yine eski uygulamalarda olduğu gibi tek bir sketch çizip kademeli olarak bu sketch'i extrude edeceğim. Ardından bu görmüş olduğunuz şekli elde etmiş olacağız. Tabii en son işlem olarak da biz burada bir kesme işlemleri uygulayacağız. Altta ve üstte görmüş olduğunuz gibi. Şimdi e, dilerseniz parçamıza geçelim. İlk olarak üst düzlemde sketch açıyorum. Daha sonrasında bir yuva çizeceğim. Şu şekilde. Bu yuvanın yarıçapı yirmi beş milimetre ve şurada bir deliğim var. Bu da yirmi milimetre çapında bu. Yarıçap değil. Ardından bir yuvam daha var. Hatta iki yuvam var. Bir böyle, bir de şöyle yapalım. Bu dış çap on iki milim. İç çap ise altı milim. Ardından şu iki merkez arası, dairelerin merkezi arası toplam altmış milimetre ve şu mesafe ise şöyle gösterelim. Burası da on beş milimetre olacak. Şimdi şeklim tam olarak tam tanımlı hale geldi. Ee, benim katılama işlemime geçebilirim. Şöyle katılama işlemini gerçekleştirelim. Tabanda on iki milimetrelik bir e, yükseltim var. Bakıyorum. on iki milimetre, evet. Toplam on iki milimetre olacak. Ardından tekrar sketch'i, çizimi gösteriyorum ve tekrar ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Önce çizimi seçip ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Seçim olarak e, ne, nereye yapacağız? Şu. Bir dakika, ben bir şeyi yanlış eksik çizdim. Şurada şöyle bir dairem var. Şimdi çıkıyorum. Tekrar unsuru düzenle diyerek buralara seçip enter yapıyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturma. Ee, şurayı seçeceğim ve bunu çizim düzleminden değil de bu yüzeyden başla diyeceğim yukarıya doğru. Yüksel, yüksekliğim ise bakıyorum Toplam yirmi milimetre. Şöyle. Ardından şurada bir yükseltim var. Tekrar çizim seçiliyken ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum ve burayı silip yine biraz önceki gibi yüzey bu yüzeyden başlayacak. Bunun toplam yüksekliği dört milimetre. Bu şekilde olacak. Bu çizimle alakalı bir işim kalmadı. Gizliyorum. Daha sonrasında sağ düzleme sketch açıp iki tane dikdörtgen çizerek şu tam orta noktalara burada bir kesme işlemi uygulayacağım. E, alttakinin yüksekliği bakıyorum altı milimetre, yani on iki diyeceğiz. İki katı. Yukarıdakinin ise e, yukarıdakinin ise yine aynı altı milimetre. Bu ikisini o yüzden eşitleyelim. Genişliği, genişlikleri farklı. Bu on iki milimetre, aşağıdaki ise yirmi milimetre. Görmüş olduğunuz gibi tam tanımlı hale geldi. Şimdi ekstrüzyon ile kes diyorum. Birinci yönüm burası. İkinci yönüm ise burası ve mouse'umun sağ tuşuna basarak işlemi onaylıyorum. Çizimim tamamlandı arkadaşlar. Dilerseniz bir renk atayalım. Şöyle bir rengim olsun. Perspektif seçili. Şu şekilde. Evet, çizim tamamlandı. Herhangi bir eksik yok. Hata fark ettiyseniz bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.